Kendinize bol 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 deneme çekimleri yapın. Yani kameranın karşısına geçin. Her gün, 2 günde bir, 3 günde bir muhakkak tanıtım çekin. Bakın bakalım hani ışık nasıl, enerjiniz nasıl. İşte mesela böyle koltuklarda, moltuklarda böyle rengarenk bir ortamda benim bulunduğum gibi çekmeyin. Dikkat dağılmasın. Dümdüz bir duvar önünde. İyi ışık olmasına çok dikkat edin. Hiçbir tanıtım asla ve asla yatay, yani dikey çekilmez. Her zaman dikey çekiyorsunuz. Muhakkak ve muhakkak yatay olmak zorunda. Bunu asla unutmayın. Ve en önemlisi ama en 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 önemlisi, özellikle gençlere söylüyorum, uygulamalar kullanmayın. Bakın siz sanıyorsunuz ki biz bunları anlayamıyoruz. Yani uygulama olduğunu şakadan anlıyoruz. Karşınızda yönetmenler, yapımcılar, ajanslar var. Bizim hayatımız kameraların önünde veya kameralarla yapılan çekimlerle geçti. Lütfen saçma sapan uygulamalı videolarınızı göndermeyin. Ben beden incelterekten gönderilen videolar biliyorum. Hani artık şeyi geçtik, yani makyajı ıvırı zıvırı. İşte atıyorum mesela 40 beden 36 bedene getirmiş kendini falan filan bilmem ne. Yani lütfen böyle şeyler yapmayın.